Merhaba, bu videomda sizlere TOGG T10X akıllı cihazımın navigasyonunu tanıtacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi 3 farklı ekran bulunmakta. Bu ekranlara aşağıdaki ekranımızın hemen üstünde bulunan 3 kutucuğa uygulamaları sürükle bırak şeklinde uygulama atayarak üst ekranda açabiliyoruz. Şu an orta bölümde benim kadranım, en sağ bölümde de ekran koruyucu uygulaması açık gördüğünüz gibi. En başa şimdi navigasyonu atacağım. Navigasyonu tutup sürükleyerek istediğim bölüme bıraktığımda orada navigasyonu başlatabiliyorum. Evet, şu anda navigasyon başladı. Aracımın kendi interneti var. Görmüş olduğunuz gibi burada şebeke çekim kalitesini görebiliyorsunuz. Hemen altta da benim telefonumun şebeke çekim kalitesi ve pilimin doluluk oranı gözüküyor. Uygulama açılsın. Uygulama açıldı. Uygulamayı direkt bu ekran üzerinden müdahalede bulunarak da işlem yapabiliyoruz. Yolculuk sırasında bu bize zor geleceği için alt ekranda burada uygulamanın üstüne bir kere tıkladığımızda aynı navigasyon burada açılıyor. Üstte de açık. Şu an altta da açılıyor. İki taraflı. Ben şimdi burada ara kısmına bastığımda yukarıdaki bakın bölüm gitti. Tekrar basıyorum ara kısmına. Ara kısmı geliyor. İki kere bastım. Tekrar geldi. Ama bu sefer alt tarafta klavye gelmiyor. Onun için şöyle buradaki kısma tıklıyorum. Boşluğa ve hemen alt tarafta klavye geliyor. Klavyede yazdıktan sonra ise tekrardan ben aramayı tamamladığımda buradaki ekranda da navigasyon geri gelmiş oluyor. Ben şimdi İzmir Selçuk'a gideceğim. En son aramalarımda Selçuk İzmir'de var. Tekrar gireyim ben buraya. Şimdi yukarıya Selçuk yazdım. Taramaları yapıyor. İkinci sırada Selçuk İzmir var. Üstüne tıklıyorum. Şu anda bana üst tarafta rotaları göster, git gibi seçenekler var. Yeniden ortala gibi. Alt taraftaki ekranda ise burada tekrardan Trugo şarj istasyonunu görebileceğim. Ayarlara ulaşabileceğim. Ev, iş ve favori konumlarımı kontrol edebileceğim seçenekler de yer alıyor. Tekrar ara kısmına basarsam yukarıda tekrar ara bölümüne gelip orada hangi bölgeye gitmek istiyorsam yazarak arayabiliyorum. Şimdi üst taraftan devam edeceğim. Aynı ayarlar alt taraftan da oluyor. Yolculuk sırasında hangisi kolayınıza gelirse onu tercih edebilirsiniz. Hemen şurada aramanın altında bir ayarlar seçeneğimiz var. Burada rotalar, git ve kaydet gibi seçeneklerimiz var. Ben ilk önce buradaki bölümden devam edeceğim. Rotalar kısmına tıkladığımda bana mevcut rotayı hesaplıyor.
Evet, şu anda mevcut otoban üzerinden bir rota hesaplaması yaptı. Çünkü 5 saat gibi bir süre verdi. Buradan oraya da yaklaşık bir 500 kilometre mesafe var yanlış bilmiyorsam. Burada da toplam paralı yol tutarı yer alıyor. 269 lira 50 kuruş. Evet, şu anda Altınova İzmir otobanından giriş ve çıkış ücreti toplamda 269 lira 50 kuruş. Doğru bir bilgi veriyor. Yönlendirme butonuna tıklıyorum. Burada işte 300 metre sonra sola dön, 190 metre sonra sağa dön gibi gibi yönlendirmeler yapıyor. Buradan geri geliyorum. Daha sonra buradaki ayarlar butonuna tıkladığımda bana bir ayar menüsü açıyor. Burada navigasyon, rota, kılavuz, ses, hız, menzil desteği, konfor alanı, konnektör tipi ve hızı, sağlayıcı, haritalar kısmında çevrim dışı haritalar, harita ekranı, genel kısmında dil, birim, tema ve diğer OSS bildirimleri, veri gizliliği gibi seçenekleri gösteriyor. Şöyle baştan bir devam edelim. Şu anda navigasyonun rota kısmı açık. Burada trafik yönlendirmeleri, en iyi trafik ve rotayı bul diyor. Trafiğe dikkat alarak en iyi rotayı bul. Bunu aktif edersem yoğun bir trafikte hangi yol daha hızlıysa orayı tercih edecek. Alternatif rotalar için uyarılar alın. İşte bana uyarı verecek. Şuradan giderseniz 2 dakika 5 dakika daha kazanacaksınız diye. Şu an bu standart olarak gelen bir ayarlama. Ben hiçbir müdahalede bulunmadım. Rota tercihleri bölümü var. Şarj istasyonlarını otomatik olarak ekle. Sistem rotaya otomatik olarak şarj istasyonlarını ekleyecektir. Ev ayarlarında otomatik şarj istasyonu ekleme etkinleştirilirse rota hesaplaması için aşağıdaki tüm rota tercihleri her zaman dikkate alınır. İşte burada dikkate alınacak seçenekler karayolları, paralı yollar, feribotlar, tüneller, asfaltsız yollar, araba servis treni gibi seçenekler yer alıyor. Hemen navigasyon bölümünün altında rotayı anlattım. Kılavuza geçiyorum. Kılavuz tarafına geldiğimde şerit yardımı, şerit önerilerini göster. Burada büyük bir ihtimal 5 şeritli bir yol varsa ben sağa gideceksem ya da düz gideceksem 5 şeritli yolun 2 şeridi sağ bölüme doğru dönüyorsa ekranda büyük bir ihtimal ben düz gideceğim zaman o 3 şeridi gösterip farklı bir renkle bana seçenek sunuyor olacak. Benim tahminim bu. Daha önceki navigasyonlardaki deneyimime nazaran söylüyorum. Süre, zaman ve mesafe bilgisini göster diyor. Hedefe, sonraki arı noktaya şeklinde. Binalar ve sınır işaretleri var. Burada binalar ve sınır işaretlerini 3D göster. Sadece sınır işaretlerini 3D göster ya da hiçbirini gösterme gibi seçenekler yer alıyor. Kavşak görünümü var. Burada da aktif ettiğimiz zaman kavşak görünümünü göster. Karmaşık manevralara yaklaşırken haritanın yakından görünümünü görüntüler. Büyük bir ihtimal orada haritayı yakınlaştırıyor. Burada da farklı bir seçenek bulunmuyor. Ses kısmına geldiğimizde burada sesli yönlendirme açık ya da kapalı şeklinde ayarlama yapabiliyoruz. Şurada hız kısmına tıklayayım.
Hız kısmına geldiğimde güvenlik kameralarını, eğer ki sistem orada bir güvenlik kamerası varsa radar gibi, orada bana kameraları görüntüleyecek. Hız ve kırmızı ışık kameralarını görüntüleyin. Aktif edersem onu yapacak. Kameralara yaklaşırken uyarı ver. Sesli uyarı verecek büyük bir ihtimal. Pardon. Sesli uyarı hemen altındaymış. Burada galiba görsel bir uyarı verecek. Altındaki seçeneği de aktif edersem sesli uyarı verecek. Hız sınırlarını göster. İşte orada 80'lik yolsa 80 kilometre ile gitmem gerektiğini gösterecek. Anladığım. Araç hızımı göster. Aynı şekilde navigasyon üzerinde araç hızımı gösterecek. Sınırın üzerindeysem beni uyaracak ve sesli uyarı yapacak. Burada o aktif. Hız sınırını aştığımda sizi uyarır. Hız sınırını ne kadar aştığımda beni uyarsın dersem şu an burada standart gelen 0 mil yazıyor. Bu da büyük bir ihtimal eğer orası 80'lik yolsa ben 80 hızını geçtiğimde 81'de beni direkt uyaracak. Pardon, altında olduğumda bu alt kısmı hız sınırının altında olduğumda, bu hemen altındaki seçenekte hız sınırının üzerinde olduğumda beni uyaracak. Menzil desteği. Burada menzil desteğinde şarj istasyonlarını otomatik olarak ekle. Sistem rotaya otomatik olarak şarj istasyonlarını ekleyecek. Benim tahminim, bunu daha ilk defa kullanacağım bugün. Ben yolculuğum sırasında bataryam örnek veriyorum %30'lara geldi. Ama bir sonraki şarj istasyonuna benim o şarjla varmam mümkün değil. Bir 10 kilometre sonra yakınımda şarj istasyonu karşıma çıkacak. Beni uyaracak. Burada şarj et. Ondan sonra bir daha örnek veriyorum 100 kilometre, 200 kilometre sonra şarj istasyonu bulunuyor. O yüzden burada mutlaka şarj edecek diye uyaracak şeklinde yorumluyorum. Düşük güç uyarısı. Sistem pil şarjının %20 veya daha az olduğunda sizi bilgilendirecek ve şarj için durulmasını önerecek. Şu an kapalı. Açmayacağım. Bu şekilde standart olarak kullanacağım. Menzil desteğini anlattım. Konfor alanına bakıyorum. Konfor alanında kalan şarj konfor bölgenizi ayarlayın. Bir ara noktaya veya varış noktasına ulaştığında ne kadar şarjım kalsın galiba bu. %20 şarj kaldı. Bunu tam anlayamadım. Burada bir ara noktaya veya varış noktasına ulaştığında %20 şarj kaldı. Bir şarj istasyonuna ulaşıldığında %20 şarj kaldı. Şarj istasyonunda %90 şarj hedefi. Burada galiba ben bir sonraki şarj istasyonuna gidene kadar %20'ye bataryamı ben ayarladığımda ben %20'ye düşmeden bir şarj istasyonunu bana gösterecek. Şuraya vardığında işte örnek veriyorum senin şarj bataryan pil doluluğun %20, 25 gibi olacak. O yüzden buraya gir şarj et diyecek ve o şarj istasyonunda şarj ederken de maksimum %90'a kadar şarj hedefini sağlayacak. Kurulum süresi, şarj için planlanan zaman ayarı 10 dakika demiş. Bu büyük bir ihtimal hızlı şarj istasyonudur. 10 dakikaya öyle bir şarj süresi mümkün olacağını sanmıyorum.
Konnektör tipi ve hızı. Burada bağlantı tipi, hızı. Bunlar da galiba aynı şekilde şarj istasyonlarını bana sunacak. İşte maksimum 22 kW, yarı hızlı şarj 23 kW, maksimum 100 kW. Hızlı şarjda da 101 kW'la maksimum 200 kW ve süper hızlı şarjda 201 kW ve üstü, onları önerecektir. Sağlayıcı kısmına geldiğimde burada bir sağlayıcı yok. Sağlayıcı ekle diyelim. Böyle bir arama çıkıyor. Standart ekli olan bir liste yok anladığım kadarıyla. Şöyle geri gelelim. Menzil desteğini anlattık. Sağlayıcı. Haritalar kısmında çevirim dışı haritalar. Evet, burada harita indirebiliyoruz. Çok güzel. Depolama alanım toplamda 40 GB'mış ve 25 GB'ım, 26 GB'ım dolu. Burada Türkiye haritasını 700 MB'lık dosyayı indirebiliyoruz. O da güzel. Hatta bir indir diyelim. Andorra, Arnavutluk, geç abi bunları. Bunlarla işimiz yok. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Ya da o Türkiye inik. Evet, o inmiş, pardon. Benim daha önce inmiş burada Türkiye haritası. Başka bölge haritasını indirmek istersem de burada yeni haritaları indir diye seçenek var. Oradan indirebiliyorum. Güzel. Nerede kalmıştık? Çevrim dışı haritalar. Harita ekranı. Buraya geldiğimizde harita ekranında trafiği göster. Haritadaki yerler. Burada İngilizce bir metin var. Onu okuyamayacağım. Daha fazla acil durum, açık hava ve dinlenme, alışveriş, eğlence, hizmetler, konaklama, müzikler, müzeler ve turistik yerler, otopark, petrol ve şarj, tesisler, toplu taşıma, yiyecek ve içecekler şeklinde bir seçeneklerde bulunuyor. Bunları haritada trafiği göster seçeneğini aktif edersem galiba haritadaki yerleri de gösterecek. Anladığım bu. Genel bölümüne geldiğimde dil kısmı var. Burada farklı dil seçenekleri var. Görebileceğiniz üzere. Şöyle yavaşça kaydırayım. Bu kadar. Birimler kısmına geldiğimde burada birimleri ayarlayabiliyoruz. Tema kısmına geldiğimde açık ve kapalıyı ayarlayabiliyoruz. OSS bildirimleri, sistem kütüphanesi. Burada detaylar yok. Burada sözleşmeler falan var galiba. Veri gizliliğine geldiğimizde de kişisel verileri sil şeklinde bir seçenek var. Ayarlar kısmı bu şekilde. Bu haritamızın alt ekranında 3D yazıyor. Tıkladığımızda 2D'ye, tekrar tıkladığımızda böyle yukarıdan gösteriyor. N konumuna geçiyor. Tekrar tıkladığımızda 3D'ye geri geliyor. Şurada bir elektrik işareti var. Z şeklinde. Buna basınca bir değişiklik olmuyor. Göremedim. İki kutuya bastığımızda burada varsayılan ya da uydu görünümünü alabiliyoruz. Şöyle bir varsayılana geçelim. Mevcut konummuş. Uyduya geçelim. Evet, uyduya geçince de böyle bir görünüm alıyor. Ben hiç sevmiyorum. Varsayılanında kalayım. Sese tıkladığımda sesi kısıp tekrar tıkladığımda açabiliyorum.
Burada gösterebileceklerim bu kadar. Şöyle bir alt ekrana geleyim. Burada ne var? Trugo'ya tıklayalım burada. Trugo'ya tıkladığımda bakın burada Trugo şarj istasyonu çok yakında hizmetinizde diyor. Yani şu anda aktif değil. Büyük bir ihtimal orada yakında benim konumum üzerinde, ben giderken seyahatim üzerinde bana Trugo şarj istasyonlarını gösterecek. Ve o istasyonun bilgilerini de bana ekranda sunacak. İşte kaç kilowattla şarj edebileceğimi, ücreti hakkında diye tahmin ediyorum. Bu benim tamamen kişisel tahminim. Burada ayarlara tıkladığımda tekrar yukarıda açıyor. Aşağıda bir şey açmıyor. Aşağıdan sadece kısa yol tuşlarına tıklayabileceğim seçenekler var. Başka da bir şey bulunmuyor gördüğüm kadarıyla. Şimdi şöyle yukarıdan bir demin bulduğum konuma git diyelim. Şuradan gelelim. Tekrar burada ara. Selçuk İzmir. Tekrar Selçuk İzmir'i seçiyorum. Kaydet var diyor. Bir kaydedelim bakalım. Favorilere ekleyelim. Tamamdır. Selçuk İzmir şimdi favorilere eklendi. Rotalar kısmını seçelim. Yeniden ortala diyelim. Bakalım ne yapıyor. Evet, bu ortalıyor. Çok güzel. Şöyle aşağı kaydırıyorum. Bir şey yok. Durak ekle bölümü var. Ve git diyorum şimdi. Evet, gayet güzel. Şu anda ileriden yol zaten ileride sağa sola ayrılıyor. Haritada sola veriyor. Sola verdikten sonra da oradan yönleri gösteriyor. Şuradan alt oka tıklıyorum detay bölümüne. Düzenle, sonlandır gibi seçenekler var. Harici olarak kaydırdığımda başka bir bilgi yer almıyor. Şu anda gösterebileceklerim bunlar. Harici olarak başka bir şey atlamadım. İlerleyen zamanlarda navigasyon bayağı bir güncellenecektir. Sesini şu anda seyahate başlayamadığım için sizlere gösteremedim. Aracım şarj oluyor %88'de. %100 doluluğa ulaştığında yolculuğa başlayacağım. Bu videomda sizlere araçtaki navigasyonu tanıtmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.